Merhabalar aziz dostlar, değerli kardeşlerim. Medeniyet öncülerimizden, Selef-i Salihinden, güzel insanlarımızdan, alimlerimizden, ariflerimizden, liderlerimizden hayat kesitleri sunuyoruz. Yaşanmış güzellikler. Bize düşen o güzelliklerden gönlümüzü, hayatımızı beslemek. Cerrahi şeyhlerinden Muzaffer Özak Efendi anlatıyor. Bir cerrahi şeyhi Boğaz'da bir yalıda bir sünnet düğününe davet edilmiş. Davette vekil, vükela, erkan da var. Yani milletvekilleri var, bir takım üst düzey yöneticiler var. Ev sahibi on iki on üç yaşlarında henüz zekası gelişmemiş bir oğluna cerrahi şeyhi olan efendisinin e, dua etmesini rica etmiş. Efendi de çocuğun yaşının ve halinin artık geçmiş olduğunu ve duanın fayda etmeyeceğini söylediğinde bunu zamanın Osmanlı Sıhhat Vekili yani Sağlık Bakanı duymuş. Vekil Avrupa'da eğitim görmüş bir doktor. Şeyh Efendi'nin duyacağı bir şekilde yüksek sesle ev sahibine, "Efendim" demiş, "artık böyle dert ve hastalıkların duayla muayla geçeceğine inanma devri geçti. Şimdi haplar, iğneler var. Böyle şeyler artık bırakın." Şeyh Efendi gururla koltuğuna kurulmuş Sağlık Bakanı'na şöyle bir bakmış ve o da herkesin duyacağı yüksek bir sesle, "Behey eşek herif, süslü püslü vekil kıyafetine bürünmüşsün, seni gören de insan sanır" demiş. Başka bir şeye söylemeye lüzum kalmadan Sağlık Bakanı'nın rengi sorarır, sararır, morarır, hiddetten tir tir titrer, ter döker, konuşamaz, kekeler. Şeyh Efendi devam etmiş. "Affedersiniz evladım, o kelime size hiç layık olur mu? O çirkin kelimeyi şunun için söyledim. Size hap yutturmadık, iğne vurmadık. Bak bir çirkin söz sizi ne hallere soktu. Neredeyse bayılacaktınız. Peki bir eşek kelimesi insanı böyle harap ederse, Allah Teala'nın Esmaül Hüsnası yani güzel isimleri niye bunun aksini yapıp dertlerimize deva olmasın evladım?" deyince Sağlık Bakanı kalkıp Şeyh Efendi'nin elini öpmüş, af dilemiş. Aziz kardeşlerim, insan bir meçhul. Onu bütün yönleriyle tanımak neredeyse imkansız. Bu itibarla az çok bir mürekkep yalamakla her şeyi biliyor edasına bürünmek, esasen az bilmişliğin boş gururundan başka bir şey değildir. İnsan sadece madde değildir. Birçok hastalığın sebebinin çoğu zaman psikolojik bozukluklar olduğu, bugün tıp otoritelerince de kabul edilmektedir. Uzmanlar iman, teslimiyet ve duanın hastalığın iyileşmesinde ciddi etkilerinin olduğunu artık itiraf etmektedirler.
Japon bilim adamı Profesör Doktor Emoto'nun yaptığı çokça duyulan meşhur su kristalleri deneyi de bu anlamda dikkat çekicidir. Bu araştırmacı Emoto yaptığı araştırmalarda donmuş su kristallerinin dış tesirler karşısında çok değişik şekillerde reaksiyon gösterdiğini keşfeder. Bu araştırmalara göre su kristalleri dış çevre tesirlerinin yanı sıra müzik, söz ve kavramlara da tepki veriyor. Sanesel Sağlık firmasının davetlisi olarak Temmuz ayında Berlin Teknik Üniversitesi'nde bin iki yüz kişiye konferans veren Emoto, su kristallerinin nasıl farklı şekillerde davrandığını, büyüleyici bir yapı göstermesine karşılık temiz dağ suyunun berrak ve düzgün kristal yapıları ihtiva ettiğini tespit eder. Ayrıca çocukları suyla konuşturarak su kristallerinin verdiği tepkileri gözler önüne serer. Emoto, on iki yıl süren çalışmaları ve yaptığı on binlerce deney neticesinde suyun sadece iyi ve kötü bilgileri, müzik ve sözleri değil, hisleri ve şuuru da kaydettiğini ortaya çıkarır. Çekilen kristal fotoğraflarında suyun verdiği mesaj çok açık. Sevgi ve minnettarlık gibi duygular fıtrat tarafından tasvip görmüştür. Yani sevgi ve minnettarlık fıtratın özüdür. Su ne kadar sevgi, duygu ve ahenk dolu söz ve musiki ile karşılaşırsa altıgen kristal yapısı da o kadar güzel ve düzgün olmaktadır. Mesela çekilen fotoğrafların birinde suyun yanında şeytan dendiğinde kristaller kaotik bir biçime girerken, böyle karmakarışık bir şekil alırken, diğerinde de güzel sözlerle dua edildiğinde suda berrak ve estetik yapısı ile mükemmel bir altıgen ortaya çıkıyor. Emoto bu çalışmalarıyla görünmeyen bir ruh aleminin varlığına da işaret etmiş oluyor. İnsan vücudu da işte bir takım cisimlerde, bir takım elementlerden, işte sudan müteşekkil bir varlık. Öyleyse efendim Allah'ın ayetleri, nice nice dualar, elbette hastalıkların iyileşmesinde de, ruh dünyamızın güzelleşmesinde de, moralimizin yerine gelmesinde de, kim bilir daha nice nice bizim şu an keşfedemediğimiz sırlı bir şekilde hastalıklarımızın, rahatsızlıklarımızın giderilmesinde son derece etkilidir. Onun için elbette tıbbi tedaviyi reddetmemekle birlikte bu manevi anlamdaki okumaların, duaların da insan üzerinde müsbet anlamda şifaya kavuşturacağı yönünde etkilerinin olduğu da muhakkaktır. Yüce Rabbimiz efendim bizleri hem hayatı ve kendimizi doğru kavramada hem de efendim sıhhat ve afiyet içerisinde yaşamada bu güzelliklerden daima rızıklandırsın efendim. Allah'a emanet olunuz.